Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben Hikmet Bozdağ, bin dokuz yüz seksen yedi İstanbul doğumluyum. iki bin on yılından beri Fatih Medreseleri birinci Merkezi Bölge Karadeniz kursunda hocalık yapmaktayım.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben Arif Akyıl, bin dokuz yüz seksen beş Niğde doğumluyum. on üç yıldır hizmet ettiğim Fatih medreselerinde halen Kocaeli, Sakarya, Düzce bölge sorumlusu olarak vazife yapmaktayım.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben Sadullah Vural. bin dokuz yüz seksen beş Erzincan doğumluyum. on üç senedir Fatih medreselerinde hizmet etmekteyim. Şu anda Adana, Mersin, Konya, Karaman bölgelerinde sorumlu olarak vazifeme devam etmekteyim. Hikmet hocamız, Arif hocamız ve ben Sadullah bugün programı sizlere sunmaya çalışacağız inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Ve sari'u ila mağfiretin min rabbikum ve cennetin arduha's semavatu vel ardu uiddet lil muttaqin. Sadakallahul azim. Zat-ı Paki Sübhaniyesinin özünü idrak konusunda akılların çaresiz kaldığı, sıfatlarını bilme konusunda ariflerin hayrete düştüğü, cihetten beri olarak bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, dünyevi ve uhrevi bütün saadetlerin teminatı olan, şeriat yolunda hepimizi hizmetçi kılan, ezelde ve ebedde var olan, rahmetiyle bizlere doğru yolu gösteren sonsuz rahmetin ve engin merhametin biricik kaynağı, merhametliler merhametlisi Erhamur Rahimine sonsuz nihayetsiz hamdü senalar olsun.
Salavat incileri, selam cevherleri ve tahiyyat mercanları, varlıkların en üstünü olan, alemlerin Rabbi tarafından Habibim diyerek sevilen, ilahi feyiz ve bereketin menbaı olarak siyah beyaz bütün ırklara gönderilen, barbarlığın, çapulculuğun hayat tarzı haline geldiği, kabalığın, şiddetin iletişim dili olarak kabul gördüğü bir topluma, siz yeryüzündekilere merhamet edin ki gökyüzündekiler de size merhamet etsin buyuran rahmet yüklü adalet peygamberine, hikmet yüklü ahlak peygamberine, başımızın tacı, gönüllerimizin ilacı Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salatu selam, tahiyyatü ikram ve her türlü ihtiram ona, onun mudahhar ehli beytine ve ashabına olsun.
Ruhumuzun gıdası ve gönüllerimizin çırası olan Kur'an-ı Azimüşşan'ı rehber edinerek, kendisi hidayete ermekle beraber diğer insanlara da hidayet kaynağı olan, sarığıyla, sakalıyla, şalvarıyla, cübbesiyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyyesine sımsıkı sarılan, değil bir sünneti, müstehabı bile terk etmeyen, şeriatla tarikatı birleştirerek hakikatin suretine bürünen, imanı, İslam'ı ve ihsanı öğreten, maddenin ruha, dünyanın dine galip olduğu maddeperest bir zamanda kitap yazmak yerine adam yazma gayreti gösteren, şahsında bir olsa da marifetinde bir toplum sayılan, asrımızın müceddidi, zamanın Şeyh-i Ekberi, Mahmud Efendi, El-Nakşibendi, El-Halidi, El-Ufi Hazretlerine göstermiş olduğu yüksek teveccühlerinden dolayı sonsuz müteşekkiriz. Selam olsun ona ve bütün ehli imana.
İmame olmazsa tesbihin adı boncuk olur. Bu talebeler, bu hocalar, bu medreseler hepsi sultanımızın eseri. Bu şaheserlerin yetişmesinde gece gündüz demeden gayret gösteren ve serdar-ı evliya olan Efendi Hazretlerinin idealleri doğrultusunda her mahalleye bir kız, bir erkek medresesi açma gayreti gösteren, sadakatinde zerre kadar şüphe bulunmayan Fatih Medreseleri Genel Başkanı Masum Bayraktar hocamıza minnettarlığımızı ifade eder, başarılarının devamını dileriz.
İslam'ın son kalesi olan cennet vatanımızın Edirne'sinden Kars'ına, Adana'sından Kastamonu'suna, Ankara'sından Konya'sına, kısacası dört bir tarafından mesafeleri kat ederek bizde iman, gayret vardır. Bu aşka sınırlar dardır. Sancağımız asırlardır. Taşar huduttan hududa. Renk veririz gülden güle. Yeter ki hak galip gele. Destan olmuş Anadolu, aşar huduttan hududa diyerek bu programa teşrif eden siz değerli Fatih Medreselerinin muhterem genel başkanı, çok değerli protokol üyeleri, kıymetli hocalarım, hanımefendiler, beyefendiler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinizi saygı ile selamlıyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh.
Kelam, yaratılışın hem başlangıcı hem de gayesidir. Varlık söz ile bu aleme adım atmış, yaratılış söz ile başlamıştır. Yaratılışın başlangıcı yokluğun bağrına atılan kün, yani ol sözüyle olmuştur. İnsanlara hitap etmek, söz söylemek etkili bir sanattır. Söz kalem ile yazılır, kelam ile anlatılır. Şöyle tarihe bir göz atıldığında görülmektedir ki, kitleleri peşinden sürükleyen liderler güçlü birer hatiptirler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiç şüphe yok ki sözde sihirleyen bir kudret vardır buyurarak sözün tesirine dikkat çekmiştir. Yunus Emre'nin bir şiirinde söz vardır savaş keser, söz vardır baş keser, söz vardır zehirli aşı, yağ ile bal eder diyerek sözün tesirini ne güzel anlatmıştır. Hitabet, dini tebliğ etmede, insanları hakka çağırmada da etkili bir araçtır. İşte bu noktada tam olarak bu program hocalarımız ve talebelerimizin bu yeteneklerini ortaya çıkarıp geliştirmeyi hedeflemektedir.
Bu akşam Türkiye'de bir ilk olarak iki bin on ikinin Aralık ayından beri beş yüz hoca ve beş yüz talebenin katılımıyla güzel vatanımızın seksen bir ilinde elemeleri yapılan ve bunun neticesinde beş tane hocanın ve dört tane talebenin finale kaldığı Türkiye Hatibini Seçiyor programının finali yapılacaktır. Elemelerden birincilik ipini göğüsleyerek çıkan ve finalde yarışmaya hak kazanan beş hocamızın ve dört talebemizin sünnet, İslam'da aile, İslam'da ticaret, İslam'da tesettür, insan ve yaratılış gayesi, namaz, Kur'an, Allah ve peygamber sevgisi, çocuk eğitimi konularındaki performanslarını çok kıymetli jüri üyelerimizin huzurunda dinleyeceğiz ve Türkiye'nin hatibini birlikte seçeceğiz inşallah. Mevla Teala yarışmacı hoca ve talebelere başarılar ihsan eylesin.
İslam dini ilme çok büyük önem vermiş ve ilk inen ayetler oku şeklinde nazil olmuştur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de beşikten mezara kadar ilim öğreniniz buyurarak öğrenmeye teşvik etmiştir. Şimdi beşikten mezara kadar kendilerini ilme ve irfana adayarak gökyüzünde meleklerin, denizlerde balıkların kendilerine gece gündüz istiğfar ettiği, yedisindeki bebesinden yetmişindeki dedesine kadar tüm talebelerimizi salavatlar eşliğinde sahneye davet ediyorum.